Sevgili seyirciler merhaba, Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Doktor Günet Eroğlu. Kendisi öğretim üyesi ve Auto Train Brain'in kurucu ortağı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Selin Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim, sağ olun.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ee, çok teşekkürler. Aslında programınızın adı gibi tam bir işkoliyim yani.
Çok güzel.
<laughs> Bütün hayatım çalışmakla geçti de diyebilirim. Ee, bilgisayar mühendisiyim, ee, doktoraya sahibim. Ee, ve, ve şu anda e, Bahçeşehir Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği bölümünde öğretim üyesi, aynı zamanda da Auto Train Brain'in kurucu ortağıyım. Ee, dediğim gibi e, bir software yazılım üretiyoruz Auto Train Brain'de. Bu da disleksili çocuklarımızın daha iyi rehabilite edilmesi için bir fırsat, bir ortam sunuyor bize.
Hı hı.
Bunu daha çok e, Türkiye'de ve dünyada daha geniş kitlelere e, yansıtmak istiyoruz.
Çok güzel. Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, umarız her şey gönlünüzce olur.
Sağ olun.
Ee, peki Günet Hanım, sizi e, çalışmalarınızda en çok motive eden şey nedir?
En çok motive eden şey, biliyorsunuz bizim bilgisayar mühendisliği hani çok değerli bir meslek. Sonuç itibariyle her alanda çok güzel çalışmalar yapılabiliyor, oyundan veya diğer e, finans yazılımlarından tutun. Ben de uzun süre finans sektöründe çalıştım ama beni en çok heyecanlandıran şey bir insan hayatına dokunuyor olmak ve onu daha iyi bir noktaya getirebilmek ve bunu da bu son yaptığım işte yedi yıldır yaptığım işte bulduğum için ve orada her bir insana dokunduğumda, onların yaşamlarını bir fark yarattığımda ve bunu izlediğimde çok büyük bir e, motivasyon kaynağı oluyor benim için.
Hı hı. Çok güzel. Oradaki o duygusal tatmin, değil mi?
Evet, evet,
Asıl e, sizi motive eden, zaten mutlu eden ve başarıya sürükleyen de bu olmuş oluyor.
evet.
Çok doğru, çok haklısınız. E, peki öğrenme güçlükleri konusundaki çalışmalarınız nelerdir?
Öğrenme güçlükleri nasıl başladı? Benim oğlumda öğrenme güçlüğü vardı demek lazım. İlkokula başladığında okuma yazmasında problem vardı. Aslında üstün zekalı bir çocuk.
Hı hı.
Böyle de görülebiliyor, kimi özellikleri üstün giderken okuma yazmada problem yaşayabiliyorlar.
Hı.
Aslında bir sağlık sorunu olarak görülmüyor, eğitim sorunu olarak görülüyor ve zaman içerisinde bunu aşıyorlar ve hayatlarında da çok başarılı bir noktaya geliyorlar. Ama çok uzun bir süreç, rehabilitasyon süreci dört beş yıla yayılıyor.
Hı hı.
Hem annenin hayatını etkiliyor hem de çocuğun hayatını ve özgüvenini aşağıya çekiyor, akademik hayattan soğutuyor.
Evet. Hı hı.
Biz o dönemde devreye girerek bu durumu üç altı dokuz aya yapay zeka destekli bir yazılımla onu rehabilitasyonu çok daha kısa bir sürece çekiyoruz. Aynı zamanda da doktorlarımızın desteğiyle onlara gerekli olan vitamin, mineral takviyelerini zamanında vermiş olabiliyoruz ve çocuğu da kendi evinden daha iyi hissettiği ortamdan ayırmadan, aileye de ek külfetler getirmeden bunu evde yapıyoruz.
Hı hı.
Evde güvenilir bir şekilde ve çocuk aslında bir oyun oynamaktan çok farklı olmayan bir şekilde hem rehabilitasyonu tamamlıyor hem de özgüveni aşağı çekilmeden, e, farklılık e, yaratmadan hayatına kaldığı yerden devam ediyor.
Hı.
Zaten bir süre sonra da akademik olarak yaşlarını yakalıyor ve oradan e, daha güzel yaratımlara, daha güzel işlere doğru koşuyor.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Tebrik ediyoruz sizi.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ee, aslında hem ailenin hem de çocuğun hayatını kolaylaştırmış oluyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Hem zamandan e, daha faydalı şekilde yararlanıyorsunuz hem de ev ortamında.
Evet.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz biz sizi.
Sağ olun.
Ee, ama Günet Hanım, bu noktada şimdi öğrenmek istediğim bir şey var. Ee, şimdi öğrenme güçlüğü çeken çocuklarda e, yani bu e, toplumdaki farkındalığı yaratmak için neler yapabiliriz?
Evet, o kadar doğru söylüyorsunuz ki çünkü öğrenme güçlükleri aslında toplumda çok sık görülüyor.
Hı hı.
Şu anda ülkemizde bile seksen milyon kişinin sekiz milyon kişisinde neredeyse öğrenme güçlükleri var. Çok zor teşhis edilebilen bir durum. iki yılda ancak teşhis edilebiliyor. Var mı yok mu? Zaten o süreçte bir yıpranıyor aile.
Evet.
Ondan sonra da e, diyelim bir teşhis kondu, zaten yapılabilecek çok da fazla bir şey yok.
Hı hı.
Teşhisten sonra bir ilaçla hani fixlenebilecek, sabitlenecek bir durum değil. Ve bu çok uzun bir sürece yayılıyor.
Hı hı.
O süreçte aile de maddi manevi zarar görüyor. Ve insanlar nereden başlayacaklarını, aslında hatanın nerede olduğunu, kendilerinde mi, işte yaşam koşullarında mı, nerede olduğunu da tam bilemedikleri, adını koyamadıkları uzun bir süreç gerektiriyor.
Evet.
Aslında genetik ağırlıklı olmakla birlikte çevresel koşullarla daha çok sık karşılaşılan bir durum. Zaten modern hayat biliyorsunuz, stresli hayat ve yediklerimiz içtiklerimiz büyük ölçüde etkiliyor bu genetik durumun kendisini ekspres etme durumunu.
Hı hı. Hı hı.
Ama ailelerimiz yani bilinçli olmalılar bu konuyla ilgili. Eğer çocuk bazı noktalarda yaşıtlarından önde gidiyor, bazı noktalarda geride kalmaya başlamışsa hemen hiç sorgulamadan yani bunu hızlı bir şekilde çözebilmek için önlerine gelen en iyi çözümü seçebilmeliler.
Hı hı.
Ve oradaki müşkül pesent durum olmaması gerekiyor. Çünkü ne kadar hızlı bir şekilde müdahale ederseniz beyin plastisitesi çocukken daha e, e, güçlü olduğu için çok kısa sürede aşabiliyorlar çocuklar bunları.
Hımm. Ne kadar erken fark edersek o kadar iyi aslında, değil mi?
Evet, o kadar iyi. Geciktirmeden bir an önce e, çocukken bu işi halletmek gerekiyor.
Evet. Evet, çok haklısınız. Eee, bazen de konduramıyoruz, değil mi Günet Hanım?
Evet.
Bazen de, eee, görüyoruz ama Acaba mı diyoruz ya da çevreden, e, böyle bir, e, tepki geldiğinde ya da biz uyarıldığımızda belki de, e, aa canım olur mu öyle şey dediğimiz de olabiliyor belki. E, böyle yapmamak lazım aslında.
Evet. Kesinlikle haklısınız. Yani öncelikle annelerin, babaların bu işi kabul etmesi veya kendilerine bir hata olduğunu düşünmeleri e, bu işi köstekliyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani ben de aynı süreçlerden geçtiğim için biliyorum.
Hı hı.
Yani genetik kodlarımızda olan şeyler aslında şu son yirmi birinci yüzyılda belki de ortaya çıkmaya başladı. Çevresel koşullarla, toksinlerle.
Hı hı.
Benim mesleğim gereği bilgisayar mühendisiyim, radyasyona maruz kalıyorum mesela. Çok farklı şekillerde açılımlar yapabiliyor bu tarz genetik durumlar.
Değil mi? Evet.
Ama bunu e, ne zaman hızlı bir şekilde kabul ederseniz o kadar da hızlı bertaraf etme durumunuz söz konusu oluyor.
Evet.
Ve bu çocuklar yaşıtlarından hiç de ayrıştırılmayacak şekilde çok ve çok daha da ön plana çıkabilecek e, yaratıcı özellikleri de olan değerli bir kesim aslında.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Onlara hani ne kadar erken müdahaleyle o kadar çok hayata bağlamış oluyorsunuz.
Çok doğru, çok haklısınız ve az önce aslında, e, yapay zekadan bahsettiniz.
Evet,
E, kuruluşunuzla ilgili. E, şimdi yapay zeka artık her sektörde ve her yerde, e, duyduğumuz artık kulak, e, aşinalığı olan bir nokta.
evet,
Her sektörde var.
evet.
E, ama ben, e, sizin uzmanlık alanınızda da olabileceğini hiç düşünmemiştim açıkçası. E, bu noktada size, e, teknolojinin disleksi çocuklarına nasıl yardımcı olabileceğini düşünüyorsunuz diye sormak isterim açıkçası.
Evet, çok güzel bir soru sordunuz aslında. Hani bazen dışarıdan bakıldığında çok em, ya uç bir noktada gibi geliyor.
Hı hı.
Çünkü insan beyninin yapay zeka algoritmaları tarafından e, biraz daha iyi, iyi performans gösterebilir hale dönüştürülmek üzere geri bildirim verilmesi. Yani bilgisayarlarla e, insan beyninin bir etkileşime girip birbirlerini daha iyi bir noktaya getirme konusunda desteklemesi aslında teknolojinin en uç noktası gibi gözüküyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama e, yani en başta doktorlar buna inanıyorlar.
Hı hı.
Beynin hani e, çalışma mantığını bildikleri için zaten klinik olarak da test edildi.
Hı hı.
Ve bu alan inanılmaz hızlı bir şekilde ilerleyecek. Bir de bunlar kompleks kronik hastalıklar aslında. Çünkü e, bu genetik kodun yansıması farklı şekillerde de ölçülebiliyor. Epigenetik testler, kan tahlilleri, E E G, göz hareketleri. Şimdi en büyük planlarımızın arasında da bütün bu verileri toparlayarak e, buralarda generatif A I teknolojilerini yerleştirip kullanmak ve kişiye özel e, ilaçların, supplementlerin oluşturulması konusunda da yine yapay zekayı kullanabilmek.
Hımm.
Çünkü yani insan e, vücudu ve beyni çok kompleks, komplike.
Hı hı.
E, doktorlarımızın çok güzel bilgileri var ama bu bilgileri çok hızlı bir şekilde topluma ve bütün dünyaya yayabilmek için yine yapay zeka gibi teknolojilerle bu oluşmuş olan bilgiyi yaymak gerekiyor.
Evet. Hı hı.
E, yoksa e, dediğim gibi insan gücüyle insan gücüyle yapılan rehabilitasyon çok uzun bir süre alıyor.
Evet.
Yani dört beş yıl maddi manevi dayanılacak bir durum olmuyor aileler için.
Hı hı.
Yapay zeka bunu çok daha kısaltıyor. Çünkü aslında beynimiz çok hızlı bir şekilde öğrenebiliyor.
Hı hı.
E, ne kadar hızlı bir geri bildirim verirseniz o kadar hızlı öğrenebiliyor.
Çok doğru, çok haklısınız. Eee, çok da güzel anlattınız. Eee, çok teşekkür ediyoruz. Bu noktada peki, ımm, kendinizin kurucu ortağı olduğunuz, eee, yerden de bahsedersek Auto Train Brain'in fikri nasıl ortaya çıktı?
Auto Train Brain e, benim e, çaresiz bir anne olarak evde kalıp oğluma D ve E harflerini öğretmeye çalıştığım e, dönemde ortaya çıktı.
Hımm.
Hani o zaman düşündüm ki hani yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz. Yani daha iyi, daha hızlı, bu kadar finans sektöründen geldiğim için hani orada artık bu teknolojilerin en son noktası konuşuluyor. Yani oralarda bu, bu kadar çok teknoloji konuşurken insan için neden bu konuşulmuyor ya da insanın nasıl, neden bu eğitimde bu kullanılmıyor diye düşünmüştüm.
Hı hı.
O, o fikir oradan çıktı yedi yıl önce.
Hı hı.
Ve bugün içinde geldiğimiz noktada dijital health teknolojileri, generative A I teknolojileri çok hızlı bir şekilde gelişiyor.
Hı hı.
Ve aynı zamanda bu insan üzerinde bu sensörlerle bilgilerin okunması, geri bildirim verilmesi, daha iyi bir noktaya getirilmesi konuları da çok hızlı gelişen teknolojiler.
Hımm.
Yani sadece ben düşünmedim bunları. Dünyadaki pek çok insan, pek çok e, firma bunları düşündü ve yeni çözümler ortaya çıkardı.
Hı hı.
Ama biz ilklerdeniz, yani yedi yıl önce bu ortaya çıktı. Hani uzun süreçte alıyor çünkü insan üstünde yapılan çalışmalar, e, e, klinik çalışmalar yapılıyor, doktorlarımız onaylıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra e, devreye alınıyor. O uzun bir süreç aslında.
Hı hı. Peki gelecekte, eee, eğitimde teknolojinin nasıl bir rol oynayacağını düşünüyorsunuz? Tam bu konunun üzerine.
Valla eğitim bütünüyle değişecek. Biliyorsunuz ChatGPT gibi A I teknolojileri ortaya çıktı.
Evet. Hı hı.
Hani öyle bir durumdayız ki artık öğrencilerimiz bizim kodlamayı ChatGPT vasıtasıyla veya onun asistanlığında öğrenir duruma geldiler. Oradan kodları alıyorlar.
Hı hı.
Daha iyileştirme için yardım alıyorlar.
Hı hı.
Yani bu alan çok daha hızlı bir şekilde gelişecek. Aslında insanın em, yaptığı bazı otomasyon işleri yapay zekaya doğru kayacak. Bize geride kalan ya daha büyük yaratıcılık, Yaratıcılıkla ilgili işlerimiz e, ve e, belki de rahat edeceğimiz, arkamıza yaslanıp e, daha iyi bir noktada yaşayabileceğimiz, doğaya yakın olabileceğimiz bir yapılanmaya gideceğiz aslında diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Aslında bazı, çok haklısınız, çok doğru söylüyorsunuz ama bazı düşünceler ve bazı kişilere göre bu biraz göz korkutucu. E, yapay zeka aslında insan gücünün artık ortadan kalkacağını ve bazı sektörlerin, bazı meslek gruplarının hani, e, yok olacağını düşünüyorlar. Aslında bu şekilde değil. E, teknoloji ne kadar gelişirse ve bizim yararımıza, faydamıza olursa ve bu şekilde kullanılırsa, e, sizin gibi çok başarılı işler çıkıyor ortaya, sizin yaptığınız gibi.
Evet.
Ben dediğim gibi hiç, e, böyle bir şey düşünmemiştim ve duymamıştım da. E, çok güzel. İyi ki geldiniz, bizi bilgilendirdiniz bu konuyla ilgili. E, çok da güzel bir kuruluş olmuş. Başarılarınızın da devamını diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Biz teşekkür ederiz.
Çok mersi.
Ne demek? E, ama bu noktada şöyle bir sorum da olacak. Sizin gibi böyle başarılı bir yolda ilerlemek için nasıl özelliklere sahip olmalılar ki bu mesleği yapabilirler kişiler?
Valla em, aslında büyük bir dirayet gerekiyor. Yani yaptığınız işi yapmaya devam edebilmek ve daha iyi, daha geniş kitlelere ulaşabilmek için hani e, yazılım bilgisinin yanı sıra yaptığınız işe gönülden bağlı olmak ve bunu da daha çok e, anlatmak, daha çok insanlara yaymak konusunda bir dirayetli bir kişilik e, olmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani benim de en büyük hani e, beslendiğim yerde o çocukların daha iyi bir noktaya geldiğini görebilmek, e, görmek ve onların ailelerin teşekkürlerini almak yani bu yolda yürümemize yardımcı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
En büyük e, nokta burası aslında.
Evet, çok doğru, çok haklısınız. İyi ki geldiniz Günet Hanım. Ee, çok memnun oldum sizi tanıdığım için.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok güzel bilgiler verdiniz bize ve başarılarınız daim olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Ee, programımızın sonuna yaklaşırken izleyicilerimizin arasında, e, yeni mezunlarımız olabilir. Bu mesleği yapmak isteyen kişiler olabilir veya meslektaşlarınız olabilir. Onlara ne gibi önerileriniz olur? Son sözleriniz nelerdir?
Evet, son sözlerim bizim e, bilgisayar mühendisliği aslında e, erkek egemen bir meslek sonuç itibariyle ve ben öğrencilerimden de biliyorum. Genelde öğrencilerimiz hani çok para kazanmak için bu mesleği seçiyorlar ve oradan yürümek istiyorlar. E, ama sonuç itibariyle böyle insana dokunan bir iş yapıyor olmak ve insanları değiştirip dönüştürebilmek, onların daha iyi bir noktaya geldiğini görebilmek ve özellikle teknolojinin iyi yönde kullanılmasını izlemek e, benim için çok önemli. Çünkü teknoloji tek başına iyi veya kötü değil. Onu nasıl kullanıyorsanız ve nasıl adapte ediyorsanız o yöne doğru gidiyor. Ve biz de bu noktada Auto Train Brain'i daha çok e, geniş kitlelere yayarak hani yapay zekadan korkulmaması gerektiğini, aslında bizim işlerimizi kolaylaştıran bir e, Yapıda olduğunu tabii ki kontrollü bir şekilde gitmek lazım. Biz de klinik çalışmalarımızı vesaire yapıyoruz. Uzun bir çalışma gerekiyor. Ama sonuç itibariyle insanların hayat kalitesinin teknolojiyle iyileştirilebileceğini düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. İyi ki geldiniz.
Sağ olun. Çok mersi.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Doktor Günet Eroğlu bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.